Herkese merhabalar. Ee, normalde bu tarz soruları bir daha çözmeyecektim. Daha çok olimpiyat tarzı sorular çözecektim. Ama videonun birinde e, bu sorunun çözümünü çok uzattığını gördüm. Bayağı uzatmıştı. Hani bunun daha kısa bir yolunu buldum ben çözüm olarak. E, çünkü o diğer şekliyle o kadar çok e, fazlaca uzatmak bana mantıklı gelmedi. E, çözümümüzü ise şöyle yapmıştım ben. Şuradan A B D üçgenine eş bir üçgen çizdik. Şöyle. Şimdi E olsun burası. Dolayısıyla otuzun gördüğü şu uzunlukla otuzun gördüğü uzunluk eşit. A D de E C'ye eşit olacak. E, burası otuz artı x'ti. E, burası da otuz artı x olacak. Dolayısıyla şurası otuz derece yapacaktır. Bundan sonraki hamlemiz ise A D C üçgeninin çevrel çemberini çizmek. E, onu da farklı bir renkte göstereyim. A D C üçgeninin çevrel çemberini ise şurası olsun merkezi. Şöyle şu çizeceklerim hepsi A D C üçgeninin çevrel çemberinin yarıçapı olacaktır. Şimdi buradan şöyle şurası çevre açı, şurası merkez açı olduğu için burası altmış derece. Ve şu uzunlukların hepsi eşit olduğu için şu e, ne diyelim buraya da? R diyelim. A R D üçgeni eşkenar üçgen olur. E, dolayısıyla A D'ye de eşit olacağından dolayı şunların hepsi eşit olur. Yani <clears throat> A D C üçgeninin çevrel çemberinin yarıçapı A D uzunluğuna eşit oldu. Dolayısıyla bu da eşit olacaktır. E, burası da otuz olacaktır değil mi eşkenar üçgen? Bak tam buradan eşkenar üçgenden bu otuz çizildiyse eğer ben şurayı da birleştirirsem ne olacaktır? Ee, şöyle şu iki üçgen e, şöyle ikizkenar, hatta nasıl göstereyim? Şöyle şunlar eşit olacaktır. Dolayısıyla burası x olduğu için burası da x olacaktır. E şimdi burası zaten iki x. Çünkü niye? Bu e, çevre açı, şu merkez açı. Burası da iki x olacaktır. Eğer fark ettiyseniz R C ile E C birbirine eşit çıktı. Dolayısıyla burası üç x ise burası da üç x'tir. Artık şu üçgenden bulalım cevabımızı. E, otuz, otuz daha altmış artı üç x, x ve bir x daha var buradan. beş x yüz seksene eşit. Yani beş x e, yüz yirmiye, x de buradan yirmi dörde eşit olur. Bu şekilde cevabımızı bulmuş olduk. Umarım e, faydalı olur size. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.